Evdeki o bitmek bilmeyen kardeş kavgaları, o sürekli çığlık, ağlama sesleri, hepimiz bu durumdan yorulduk değil mi? Peki ya size asıl sorunun çocuklarınız değil de bizim, yani ebeveynlerin o anki yanlış tepkileri olabileceğini söylesem? Gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım. Bu sesler var ya, resmen evin bütün enerjisini alıp götürüyor. İnsanı o kadar çaresiz ve hatta bazen başarısız hissettiriyor ki, eminim birçoğunuz nerede hata yapıyorum diye soruyorsunuzdur ama şunu bilin, yalnız değilsiniz. İşte bütün bu analizin en can alıcı sorusu bu. Biz genelde ne yapıyoruz? Semptomlara odaklanıyoruz. Yani kavga eden çocuklara. Ama şimdi o merceği biraz kendimize çevireceğiz ve asıl kök nedene, yani bizim ebeveyn olarak rolümüze bakacağız. Bakın bu kısa yolculuğumuzda neler var? Önce sorunun kaynağını bir anlayacağız, sonra farkında olmadan yaptığımız o hataları bir göreceğiz ve en sonunda da o yorucu hakem rolünden çıkıp nasıl birer koca dönüşebiliriz, bunun pratik yollarını konuşacağız. Gelin en başta bir konuda anlaşalım. Kardeş kavgaları anormal bir durum değil. Tam tersi, çocukların sosyal ve duygusal gelişimi için doğal, hatta gerekli bir şey. Yani asıl mesele onların kavga ediyor olması değil. Biliyorum, çocuklar bir oyuncak için, bir çikolata için kavga ediyor gibi görünüyor. Ama bu, buzdağının sadece görünen kısmı. Perdenin arkasında verilen o asıl savaş çok daha değerli bir şey için. Sizin sevginiz ve ilginiz. Şöyle düşünün, çocukların dünyasında sizin sevginiz bölünebilen kocaman bir pasta gibi. Ve kardeş, o pastadan pay alan en büyük rakip. İşte bu yüzden her kavga aslında anne baba beni daha çok sevdiğini kanıtla diye bağırmanın sessiz bir yolu. Peki, biz iyi niyetle araya girdiğimizde hangi davranışlarımızla bu rekabet ateşini daha da alevlendiriyoruz? Gelin, hepimizin sık sık düştüğü o üç tuzağa bir bakalım. İşte o meşhur üçlü. Birincisi, hemen bir dedektif gibi olaya dalıp suçluyu aradığımız o hakem rolü. İkincisi, bak ablan ne kadar uslu gibi o zehirli kıyaslamalar. Ve üçüncüsü, belki de en kolayı, sen büyüksün alttan al diyerek bütün sorumluluğu büyük çocuğun omuzlarına yıkmak. Bakın burası çok ama çok kritik. Biz adaleti sağlamaya çalışırken farkında olmadan onlara ne öğretiyoruz biliyor musunuz? Kendi aralarındaki bir sorunu çözme becerisini değil, bir otoriteye sığınıp başkasını suçlamayı ve durumu kurtarmak için yalan söylemeyi. Mevlana'nın bu muhteşem sözü bize bambaşka bir kapı aralıyor. Amacımız bir suçlu bulup birinin gönlünü kırmak değil ki. Amacımız her iki çocuğun da duygusunu anlayıp gönül almak olmalı. Peki ama nasıl? İşte asıl zihniyet değişimi tam da burada başlıyor.
Olaylara tepki veren bir yargıç olmaktan çıkıp onlara yol gösteren proaktif bir koç olmaya geçiyoruz. Aradaki farka bir bakar mısınız? Sol taraftaki ifadeler savaşı sadece anlık olarak durdurur ama sorunun kökünü çözmez. Sağdaki ifadelerse sorumluluğu onlara geri verir ve onlara çözüm becerisi kazandırır. Dilimizdeki bu küçücük bir değişiklik, inanın devasa bir fark yaratıyor.
Peki bu yeni koç rolümüzün 3 temel stratejisi ne? Birincisi, çatışmanın mülkiyetini onlara geri vermek. İkincisi, duyguları anladığımızı göstermek ama yanlış davranışlara sınır koymak. Ve üçüncüsü, her bir çocuğa özel, birebir zaman ayırmak. Şimdi gelin bunların her birini biraz açalım.
İşte birinci stratejimiz çatışmanın sahipliğini onlara devretmek. Ekranda gördüğünüz bu cümle adeta sihirli bir etki yaratıyor. Çünkü bu sözlerle aslında onlara şunu diyoruz. Bu sizin probleminiz ve en önemlisi ben sizin bunu çözebilecek güce sahip olduğunuza inanıyorum. Bu güven çocukları anında güçlendiriyor ve çözümün bir parçası haline getiriyor. Geldik ikinci stratejiye. Duyguyu kabul et, davranışı sınırla. Bu, duygusal zekanın alfabesi gibi bir şey. Çocuğa önce duygusunun ne kadar geçerli olduğunu hissettiriyoruz ki bu çok önemli ama sonra zarar verici eylemlere de net bir sınır çekiyoruz. Bu yaklaşımla ona hem empatiyi hem de sorumluluğu aynı anda öğretiyoruz. Ve geldik üçüncü, belki de en etkili stratejiye. Her bir çocuğunuzla haftada sadece 20 dakika. Ama nasıl bir 20 dakika? Bölünmemiş, telefonların kapalı olduğu, tamamen ona özel bir zaman. İşte bu 20 dakika onların o sevgi deposunu ağzına kadar doldurur ve kardeşini bir rakip olarak görme ihtiyacını büyük ölçüde azaltır. Şimdi eğer hazırsanız bütün bu konuya bakış açımızı şöyle bir 180 derece değiştirelim. Kardeş kavgalarını bir sorun olarak değil de bir fırsat olarak görmeye ne dersiniz?
Bu tanım harika değil mi? Çocuklarınız aslında evde, o en güvenli ortamda hayattaki en önemli becerilerden birini öğreniyorlar. Çatışma çözme. Paylaşmayı, uzlaşmayı, sınır çizmeyi, özür dilemeyi hepsini burada sizin gözetiminizde deneyimliyorlar.
Lütfen unutmayın, bizim asıl amacımız kavgaları sıfıra indirmek değil. Bu imkansız. Asıl amacımız çocuklara her kavgadan sonra birbirlerinin gönlünü almayı, yani bozulan ilişkiyi onarmayı öğretmektir. İşte onlara hayat boyu lazım olacak en değerli beceri bu.
Bu uzman görüşü rolümüzü ne kadar da net bir şekilde özetliyor. Sevgiyi zorla var edemeyiz, bu mümkün değil. Ama saygıyla bir arada yaşama becerisini öğretebiliriz. Bizim görevimiz de tam olarak bu.
Bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum, bir düşünün. Bazen yapabileceğimiz en iyi müdahale hiç müdahale etmemektir. Sadece bir adım geri çekilip onlara kendi çözümlerini bulmaları için o alanı ve fırsatı tanımak onlara verebileceğimiz en büyük hediyelerden biri olabilir.